Merhaba çocuklar, hoş geldiniz. Bugün sizinle dikdörtgen şeklini öğreneceğiz. Dikdörtgenin bir, iki, üç, dört köşesi, iki uzun ve iki kısa kenarı vardır. Çevremizde bir sürü dikdörtgene benzeyen nesne vardır. Hadi bakalım şimdi dikdörtgenleri veya dikdörtgene benzeyen varlıkları bulalım. Sizce bu şekillerden hangisi dikdörtgendir? Tebrikler, doğru bildiniz. Mavi bir dikdörtgen. Peki bu şekillerden, bu nesnelerden hangisi dikdörtgene benzer? Evet, doğru bildiniz. Dikdörtgene benzeyen bir apartman. Peki bu varlıklardan hangisi dikdörtgene benzer? Evet, doğru bildiniz. Bu paspas dikdörtgene benziyor. Peki bu varlıklardan hangisi dikdörtgene benzer? Evet, doğru bildiniz. Buzdolabı dikdörtgene benziyor. Peki bu varlıklardan hangisi dikdörtgene benzer? Tebrikler, doğru bildiniz. Dondurucu dikdörtgene benziyor. Peki bu varlıklardan hangisi dikdörtgene benzer? Tebrikler, doğru bildiniz. Masa dikdörtgene benzer. Evet çocuklar, bugün sizinle dikdörtgeni öğrendik. Unutmayın, dikdörtgenin bir, iki, üç, dört köşesi, iki uzun ve iki kısa kenarı vardır. Daha fazla eğitici video için kanalımıza abone olabilir ve diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Görüşmek üzere.